Selamlar dostlar. Bugün de sizlerle beraber çok güzel bir strateji göreceğiz dostlarım. Çok ilginç bir şey kullanacağım bu sefer. Hemen sizlere bunu ekranda göstermek istiyorum. Fibonacci'nin asal sayılarını kullanarak bunu indikatöre entegre edeceğiz ve bu Fibonacci'nin asal sayılarıyla beraber nasıl bir trade stratejisi oluşturacağımızı sizlere göstereceğim dostlarım. Her zamanki gibi stratejimize geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abonemiz oluyoruz. Açıklamalar kısmında Google Docs formumuz var, Telegram'ımız var. Telegram'a geliyoruz, ardından Google Docs formumuzu doldurarak V I P ailemize katılıyoruz. V I P ailemizde benim yapmış olduğum tüm başarılı işlemleri sizler de alabiliyorsunuz dostlar. Tamamen ücretsizdir. Benim yaptığım işlemleri görüyorsunuz. Bizim kullandığımız burada gördüğünüz gibi bot gruplarımız var. Bu botlar otomatik sinyal sağlıyor sizlere. Tamamen ücretsiz bir şekilde sinyal sağlıyor. Bakın burada Safe Gold botumuz var. yüzde yüz doğruluk payıyla ilerliyor mesela. Bu tarz grupların hepsine ücretsiz bir şekilde katılıyorsunuz ve sinyal ve işlem desteği alıyorsunuz. Bunların yanında analizlerimiz, beş bin T L değerindeki eğitim paketlerimiz vesairemiz, her şey ücretsiz dostlarım. Tek yapmanız gereken açıklama kısmındaki Google Docs formunu doldurmanız yeterli olacaktır. O zaman şimdi sizlerle beraber stratejimize geçiş yapalım dostlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Fibonacci'de asal sayılarımızı bulacağız dostlarım. Burada Fibonacci'de asal sayılarımız gördüğünüz gibi iki, üç, beş, on üç, seksen dokuz, iki yüz otuz üç olarak gidiyor. Biz burada beş, on üç, seksen dokuz ve iki yüz otuz üçü kullanarak bir burada hareketli ortalama şeridi ve hareketli ortalama takip sistemi oluşturacağız dostlarım. Hemen geliyoruz buraya. Bakın burada bir tane indikatör açtım dostlar. E M A Ribbon indikatörü zaten. Zaten buraya yazdıktan sonra E M A Ribbon diye hareketli ortalama şeridi diye çıkıyor dostlar. Hareketli ortalama şeridine tıkladıktan sonra geldim bunun ayarlarına. Bakın bunlar S M olarak gelir. Orijinalde gelip bunun hepsini E M A olarak değiştireceğiz. Bunlar kapanış olarak kalıyor. Burada beş, on üç, seksen dokuz, iki yüz otuz üç olarak ayarlarımızı yapıyoruz. Renklerimizi de ben bu noktada ilk rengi ben arka planımız beyaz kullandığım için siyah yaptım. Siz siyah kullanıyorsanız beyaz yapabilirsiniz. İkinci rengimi turuncu, üçüncü rengimi yeşil, dördüncü rengimi de mavi olarak belirledim ve stil kısmına geldiğimde de buradaki ayarlarımı, kalınlık ayarlarını her rengin bir tık arttırdım dostlar. Burada gördüğünüz gibi kalınlık ayarlarım hepsi bir tık arttırdım. Şimdi açtığınızda şu şekilde bir görüntü göreceksiniz dostlar. Bu noktada mavi olan çizgimiz, bakın burada asal sayılarda da bakalım, iki yüz otuz üçlük bizim için E M A'yı temsil ediyor. Bu bizim için E M A, bunu öylesine koydum. Normalde trend, yani trade bakımından bunu kullanmayacağız ama isteyen olursa bunu ek konfirmasyon gerçekleştirebilir. Çünkü asal sayıların içinde var diye gösteriyorum. Bunu göstermenin amacı da bir yandan şu. Belki de E M A iki yüz kullanarak trade ediyorsanız bunu Fibonacci'nin karşılığı gelen asal sayı olarak E M A iki yüz otuz üç olarak değiştirmek isteyebilirsiniz. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Ondan dolayı bunu ekledim ama biz şu an bu E M A iki yüz otuz üçü kullanmayacağız. Ama isterseniz bunu trend belirlemek için veyahut da destek direnç olması bakımından dediğim gibi trade'lerinize isterseniz yer verebilirsiniz. Şimdi ben iki yüz otuz üçlük E M A'yı burada kapattım dostlar. Şöyle göstereceğim. Şimdi dostlarım, trade'imiz aslında basit. Genellikle bu hareketli ortalamaları biliyorsunuz ki şu şekilde çalışıyor. Kısa hareketli ortalama, uzun hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı keserse long işlem, işte yukarıdan aşağı doğru keserse short işlem şeklinde kullanılıyor. Burada gördüğünüz gibi işte bizim de iki tane küçük hareketli ortalamamız var. Bunlar neydi dostlarım? beş on üç vardı bunlar küçük olarak. Şu yeşilde seksen dokuzluk bizim için hareketli ortalamamız. Şimdi burada beş on üç zaten fiyata çok yakın ilerliyor. seksen dokuz biraz da uzak ilerliyor gördüğünüz gibi. Bu beş on üç seksen dokuzu yukarı kestiğinde veyahut da aşağı kestiğinde evet bir short gitme veyahut da long gitme durumları çoğunlukla gerçekleşebiliyor. Fakat özellikle yatay trendli zamanlarda bu hareketli ortalamaların bu kesişimleri çok fazla yanıltabiliyor. Örnek mesela öyle bir alan bulabilirsek bu ayarlar çok iyi ama bakın mesela şu alan. Bakın burada fiyat tamamen aslında bakın bu alanda yatay ilerliyor. Yatay konsolidasyonda ve fiyat sürekli buradaki alanı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı kesiyor. Bu yüzden direktmen bu şekilde kullanmak yanlış olur. Dediğim gibi doğru verdiği sinyallerde bakın bu şekilde olacaktır. Fakat yanlış verdiği sinyallerde olacaktır. Bu yanlış gelen sinyallerin önüne geçmek için biz bir strateji uygulayacağız dostlar. Bizim ilk aşamamız şu olacak. Bizim iki küçük E M A değerimiz buradaki seksen dokuzluk E M A değerinin üzerine çıkacak. Üzerine çıktıktan sonra yaklaşıyorum grafiğe. Çıktıktan sonra bu noktada siyah olan E M A'mız turuncu olan E M A'yı aşağıdan yukarı doğru, pardon yukarıdan aşağı doğru kesecek. Ardından tekrardan aşağıdan yukarı kesecek. Ve bunu trendten çok uzaklaşmadan, yani artık kesişim geldi. Şöyle artık gelip de buralarda bu hareketi yapmasını çok fazla tavsiye etmem. Hemen gelecek buradaki trende yakın, sanki böyle retest yapıyormuş gibi düşünelim. Retest yapıyormuş gibi hareketinde bize bu hareket silsilesini oluşturmasını istiyoruz dostlar. Bu hareket silsilesini oluşturduktan sonra ilk yukarı kapanan barla beraber işleme gireceğiz bu noktada. Gördüğünüz gibi bu hareketi bize sunuyor. Fiyat şuradaki noktayla beraber hem yukarı kesiyor hem de barla beraber üstüne kapanış gerçekleşiyor. Bu barla beraber işleme dahil oldum. Stopumu yerleştirdim son lava. bire iki ödül oranında işlemi aldım çıktım yani. bin dolar risk edip iki bin dolar kazanacağım işleme girdim çıktım. Kurgumuz bu kadar basit aslında. Biraz karmaşık gelebiliyor ama olabilir ama gerçekten çok basit. Şimdi bir önceki örnekleri gösterdiğimde zaten anlayacaksınız. Hemen hiç kafamızı karıştırmadan bir önceki örneğe geçeceğim sizlerle beraber. Fakat şunu söyleyeyim. Bu hareket her kesişimden sonra ilk bize verdiği konfirmasyonda uygulayacağız. Yani burada biz kesişimi aldık, konfirmasyonumuzu aldık, işleme girdik, bitti. Bir daha aşağı yönlü kesişim gelene kadar ana trendde herhangi bir işlem sağlamıyoruz. Tekrardan konfirmasyon bakmıyoruz aynı trend içinde. Şimdi bakın burada bir trend değişimi var. Bakın bu noktada fiyat aşağı doğru kesişim gerçekleştirmiş gördüğünüz gibi. Aşağı doğru kesişim gerçekleştirdikten sonra biz artık ne bekliyoruz? Konfirmasyon bekliyoruz. Konfirmasyonun bakın bu noktada geliyor. Siyah üzeri çıkıyor. Burada altına düşüyor. Altına düştüğünde bakın altına düştüğünde bakın şuradaki barla beraber hem altına siyah bar yukarıdan kesiyor. Zaten tam tersi olacak. Yani diğerinde siyah olan bar, şöyle siyah yapayım. Siyah olan bar şu şekilde aşağıdan yukarı doğru kesiyordu. Burada da yukarıdan aşağı doğru kestiğinde konfirmasyon alacağız. Yani long alacakken siyah böyle olacak. Short alacakken siyah barımız bu şekilde olacak. Siyah E M A'mız bu şekilde olacak. Şimdi bu burada gördüğünüz gibi bu noktada konfirmasyonumu aldım. Bakın siyah bar yukarıdan aşağı doğru kesti. Aynı zamanda önceden de trendim belli etmişti zaten. Mum kapanışı da geldi. Bu noktada işleme dahil oluyorum dostlar. Gene stopumu swing'in sonuna kadar yerleştiriyorum ve biri iki R olacak şekilde işlemi alıyorum ve T P yapıyorum. Gayet clear, gayet temiz, basit ve oturaklı bir strateji gerçekleştirmiş olduk. Mesela bir önceki kesişime götürüyorum direktmen sizi. Bir önceki kesişime bakacağız. Bakın bir önceki kesişimde bakın bu noktada iki bar var. Burada bir siyah girmeye çalışıyor, tekrar alta düşüyor. Turuncu geçmemiş ama. Biz ikisinin de yukarı doğru çıkmasını istiyoruz. Burada iki E M A da yukarı doğru kesiyor. Benim artık trendim belli oluyor. Artık konfirmasyona kaldım. Konfirmasyonum neydi? Siyahta böyle bir hareket bekliyordum turuncuya karşı. Turuncunun altına siyah geliyor. Tekrardan üzerine mum kapatarak çıkıyor. Mum kırılımı nerede? Bakın canlı olarak trade ettiğim zaman burayı yakalayacağım dostlar. Bu noktadan sonra istiyorsanız ya hocam orada değildi, bir sonrakini baz alalım. Tamam, bir sonrakini baz alacağız. Stopumu yerleştirdim hemen trenin altına ve burada iki R'lık risk oranı işlemimi aldım. İşlemden çıktım. Yapılar aslında çok karmaşık değil, basit. Hem de Fibonacci'nin asal sayılarını kullanarak biz bu değerleri bulduk ve kullanıyoruz. Bakın gene bu noktada mesela trend aşağı yönlü kesmiş. Yani trendimizi aşağı yönlü belirlemişiz. Aşağı yönlü trendimiz kesildikten sonra bakın artık trendin çok çok ucunda bir kesişim geliyor. Yani konfirmasyonumuz geliyor. Bakın siyah geliyor, Alttan kesiyor, yukarıdan yuk aşağı doğru kesiyor. Short yönlü bir setup kuracağız bu noktada. Fakat ne demiştik dostlarım? Bu noktada trendten sonra artık çok uzakta kesişim oluyorsa bu kesişimlere dikkat edeceğiz. Bakın buradaki örnekte mesela kesişim anında nerede? Bu noktadaki mumda teyitleniyor. Böyle bir harekette iki arı zorlamayacağız. Direktmen birebir risk ödül oranını alıp çıkabiliriz dostlar. Veya da hiç böyle bir işleme katılmayabiliriz. Ben gördüğüm şartlarda test ettiğime göre çoğunlukla zaten bir R'lık işlemde T P oluyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama birazcık yeni riske düşüyor bu kadar uzun uzundan, yani trend değişiminden sonra uzun süre geçtikten sonra konfirmasyon vermesi. Bu noktada o yüzden bu tarz konfirmasyonlarda dikkat etsek güzel olur dostlar. Stratejimiz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de kendi uygulamak istediğiniz paritelerde backtest yaparak bakabilirsiniz. Bence bu stratejide bir saatin altındaki grafiklere pek fazla düşmeyin. Bir saatin altındaki grafiklere pek fazla uğramayın. Tavsiye etmem arkadaşlar. Gene Forex paritelerinde bakabilirsiniz. Kıymetli madenlerde çok fazla çalışacağını düşünmüyorum ama bakabilirsiniz. Kripto tarafında Bitcoin, Ethereum dilerseniz kontrol edebilirsiniz. Backtest yapabilirsiniz. Hoşunuza giderse kullanabilirsiniz isterseniz dostlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Telegram grubumuza gelin dostlarım ve Google Docs formu doldurarak V I P halimize ücretsiz katılın. Böyle stratejilerin kat kat daha fazlası V I P grupta sizleri bekliyor olacak. Hoşçakalın dostlar.